Bu da e, mum elması. Java mum elması bizim Türkçe'de.
Ne elması?
Java elması diyen de var. Esas adı jambu. Yazdığınız zaman çıkar.
Jambo.
Jambu.
Jambo.
Ee, oradan isterseniz meyvesini göstereyim. Burada meyve yok çünkü daha meyve almadım.
Tamam. İnt.
Bunu şeyle bunu şeyle karıştırıyorlar yalnız.
Bu da herhalde bir üç dört.
Ona çok dikkat etmek lazım.
Neyle?
Bilmeyenler, biz de uyarıyoruz. Üste bunun meyvesini koymuşlar. Altta bir de rose apple var. Gül elması.
Güzel.
Altta onun fidanını koyuyor adam. Yani bununla onun aynı olduğunu düşünüyor. O, yani internete yazdığın zaman rose apple'da da bu da çıkabiliyor.
Bu da çıkabilir. Jambo ama bu farklı.
Yani bu mühendisi olan fidancılar bile şaşırıyor bunu. Biz tartışıyoruz. Yani bu ayrı bir şey, o ayrı bir şey. Onu da göstereceğim şimdi.
Tamam. Şöyle, jambo ağacını da gösterelim arkadaşlar.
Bu jambo.
Bunun üzerinde hala şey yok.
Bakın meyvesi küçücük, kırmızı kalp gibi, elma gibi.
Meyvesi yok. Evet arkadaşlar. Jambo'yu buradan
Evet, gül elmasıyla karıştırılmaması lazım.
gül elmasıyla karıştırmayın arkadaşlar. Şöyle gösterdik. Bunun verimi de e, ne kadar sürede olur tahmini?
Ya bu normalde bu ağacın bu sene vermesi lazım ama bu aşı değil. Aşı olsaydı bu ağaç artık dördüncü yaşta geldi, vermesi lazım.
Aşı değil. Aşı olmadığı için de hı hı.
Aşı olmadığı için biz yeni sene bekliyoruz. Bu sene bekliyorduk, olmadı, aşı olmadığı için.
Maşallah bahçede e, yok yok.
Evet, Türkiye'de ilk defa T R T'nin canlı yayına geldiği, bütün haber kanallarının geldiği çikolata meyvesi ağacımız bu.
Ha, çikolata meyvesi.
Ve bizim bahçeyi de bizi de ünlü yapan ağaç bu.
Evet.
Ha, bunun ne özelliği var çikolata meyvesinin? Bunlar da abonozgillerden, bu cennet hurması dediğimiz türlerden gelen bir şey ama şimdi bir Antep fıstığıyla bir mango da aynı türden geliyor.
Hı hı.
Nasıl o kadar farklıysa bunlar da onun için o kadar farklı. Yani neden farklı? Bu ağaç hiç yaprak dökmez. Bu ağaç meyvesini kışın verir. Kışın yetiştirir.
Kışın.
Kışın yetiştirir, evet.
Hı hı.
Bu, bunu yiyebilmek için Şubat ayını beklemen lazım.
Ha, yemek için Şubat ayını.
En önemli özelliği, hiçbir ağaç bunun kadar meyve vermez.
Çikolata meyvesi kadar vermez.
Vermez ve her yıl verir, yıl seçmez. Şu gördüğümüz ağaç on üç yaşında. Bu sene, bu sene üzerinden iki bin meyve aldık.
on üç.
Ve meyvenin tanesi yirmi beş lira.
İlk. iki bin maşallah.
iki bin. Ha biz bunu hep satmıyoruz tabii. beş yüz kadarını sattık.
Tabii.
Kendimiz üretim amaçlı kullandık.
Hı hı.
Çekirdeğini sattık derken kendimiz ektik. Hani her evin önünde mutlaka olmalı. Her bahçede mutlaka olmalı. En az bir ve iki tane olmalı.
Bayağı da arkadaşlar bu çikolata meyvesi de bayağı bir yukarı doğru gidiyor. on üç yaşında bu görmüş olduğunuz.
Bu budandı bakın.
Evet.
Görüyorsunuz kesilen yerlerden yeni sürgünler veriyor. Neden budadık?
Bu, bu.
Dalları meyveden kırıldığı için budadık.
Ha, o kadar fazla.
Üst dalları kırıldı. Bir tek o da sağlam kaldı. Bütün üst dallar meyveden kırıldı.
Şu üzerindeki şeyler bunlar.
Bunlar çiçekler.
Evet arkadaşlar şu çiçekler
Ha, çiçek verimine aldanmayalım. Ha, çiçek erken vermesine rağmen Şubat ayından önce vermez.
uç
Ama her sene böyle binlerce meyve veriyor. Bizim e, hayran kalıyoruz yani.
iki bin meyve diyorsun.
iki binin civarında meyve.
Bahçenin en gözde şeyi bu o zaman.
En gözde ağacı.
Senin sıralamanda bir mi bu İzzet abi?
Ya şöyle gelir anlamında bütün ağaçların getirdiği bu getirebiliyor.
Hmm.
Yani ay liçiler büyürse onlar da getirecek.
Ve
Liçi longan.
liçileri biliyorum. Liçi çok, liçiyi çok seviyoruz da.
<laughs> Buyurun.
Peki bu çikolata meyvesini tavsiye ediyor musun? Dikelim mi bahçelerimizi?
Kesinlikle.
Açıkta oluyor.
Kesinlikle. Ha bunun meyvesini yirmi beş liraya sen satamayabilirsin çoğaldığı zaman.
Yo, çok şey değil.
Ama beş liraya sattığın zaman bile iki bin meyveyi düşünsene.
Hı hı.
Açıkta oluyor.
Açıkta oluyor, rahatlıkla oluyor. Sıcakla hiçbir sorunu yok.
Hı hı.
Sıcakla isterse elli derece olsun hiçbir sorunu yok. Soğukta eksi fidan ama meyve değil bak.
Hı hı.
Bu eksi yedi sekizde görse sıkıntı yok. Fidan eksi üçten sonra etkilenebiliyor.
Hı. Ama anladım.
Yani birkaç sene korumak lazım. Onun adı Black Sapote, kara sapot. Bakın niye onun için söyledim. Bu ikisi de white sapot, beyaz sapot. Onun için söylüyorum. Yani white sapotun da meyve zamanı şimdi yaklaşıyor.
He.
Bakın. Getir.
White Sapote.
Evet, buyurun. Bakın meyveleri. Bu da
Evet arkadaşlar. Bu tropik.
bu, bu sene e, ilk defa meyve verdiği için her dalda yok. Bakın orada var, orada var.
Hı hı. Evet. Bu da ne zaman şey hasat ediliyor?
Ya bu aşağı yukarı önümüzdeki aylarda hasata gelir.
Bir, bunun nasıl oluyor rengi? Yeşil, hani yeşil mi kalıyor bu?
Böyle yeşil kalıyor. E, içi tatlı.
Hı hı.
Çerimoya yediyseniz çerimoya tadında.
Çerimoya'yı biliyorum ha.
Evet, çerimoya tadında. Ama e, sanki meyve yiyip bittikten sonra ağzına ufak baharat tadı bırakıyor. Ama çok güzel, kaliteli bir meyve.
Hı hı.
İki tane ağacımız var. O aşısız, bu aşılı.
Evet.
Aşısızın meyvesi sarı olduğu için onu denemek amaçlı.
Hı hı.
Fakat çok budama isteyen bir şey.
Budama istiyor.
Çok budama istiyor.
Genelde bu tropik meyveler budama istiyor gibi sanki.
Bakın orada da başka şey var. Gösterelim.
Hı hı.
Mesela çikolata kaç yaşında meyve verir derseniz alın size dört yaşında çikolata ağacı.
Evet arkadaşlar.
Çiçeklere bakın.
dört yaşındaki çikolata.
Çikolata meyvesinde şöyle bir şey var. Tek başına meyve verir.
Ne?
Hiç sıkıntısı yok ama mesela bu ağaç bin meyve verirken bundan tozlama aldı geçen sene, iki bine çıkardı meyveyi. Hani tozlama olduğu zaman meyve sayısı ikiye katlayabiliyor.
Hı.
O anlamda ikiye ekilmesini tavsiye ediyorum. Ha hiç tozlamasa da kendi kendine gene veriyor zaten.
Normal şey zaten bu çok şeyde öneriyoruz. Tozlayıcı olsun mutlaka iki çeşit.
Yani olsun birbirini tozluyorlar.
Hı hı.
White sapotları gördük.
Evet sapotlar.
Evet, bu da Sri Lanka kökenli. Belki ilk defa bizim bahçede. Bu da Ketembille habere çıktık. Bunda da habere çıktık. Tam bir koronası var. Asla grip yapmaz bu.
Koronasa var duyduk. O zaman C vitamini bol bir şey mi?
Asla grip. O kadar limondan ekşi. Ama e, bunun ismi Ketembilla.
İsmi neydi bunun şimdi? Ha, Ketembilla. Gördüm.
Ketembilla siyah küçük meyveleri var.
Evet, Ketembilla arkadaşlar.
E, altı yedi yaşında ağaç, üç yıldır meyveyi alıyoruz. Dediğimiz gibi habere de çıktık.
Evet.
Özellikle aşeren bayanlara da e, tavsiye ediyoruz. Onlar da zaten talep ediyor bizden. Neden? Yeşil erik çıkmadan çıkıyor bu.
Hmm.
Bu da kış meyvesi.
Kış meyvesi evet.
Evet, ocakta çıkıyor. Yeşil erik ocakta çıkmaz.
Ocakta çıkar.
Ocakta çıkıyor.
Ekşili, sulu.
Çok ekşi ve çok sulu. Ama yedikçe insanı yediren bir meyve.
Bol C vitamini var arkadaşlar o zaman bunda. Şöyle ağacı da göstereyim. Bu herhalde altı yedi yaşındaki bir şey ağaç.
Evet, işte meyvesi de zaten şu.
Şimdi, aha, evet arkadaşlar şimdi internetten de bakarsanız Ketembilla bayağı da güzel gözüküyor ama.
Kadife.
Kabuklu mu yeniyor bu?
Kabuklu, kabuğunu şey yapıyorsun bak, kadife. Meyvesi de kadife kendisi.
Ha, meyvesi de kendi kalıyor. Şöyle dokunalım bir.
Evet.
Evet, ha, evet.
Bildiğiniz
Bir böyle üzerinde böyle bir şey var böyle yüzeyde.
yüzeyde bir şey var, evet.
Hı hı.
Buyurun.
Ketenbilla'yı şöyle göstereyim. Bu altı yedi yaşında mı İzzet?
altı yedi yaşında ama dört yaşından beri meyve alıyoruz.
Ha, dört yaşında meyve alınıyor. Şu anda altı yedi yaşında ketembilla.
Şimdi bu bahçede zaten en eski ağaç on üç yaşında.
Evet.
Burada önce tropikaller yoktu. Tropikali buldukça biz yerliyi söküyoruz. Onun için dengesiz ağaçlar, küçüklü büyük.
Hmm.
Bakın şadok. Pomelo.
Şadok. Ha bu şadok.
Pomelo. Evet, pomelo.
Pomela.
Meyvesi bir bir buçuk kilo gelir ortalama.
Pom evet arkadaşlar şu anda pomelo meyvesini anlatacağız.
Görüyorsunuz.
Ee, bu şadok da diye bizde geçiyor. Pomelo. Ben bundan daha önce yedim arkadaşlar.
Bakın daha büyük.
Dış kabuğu kalın.
Evet bakın.
Test ettim yani, bunu öneririm.
Şimdiden portakal tadı.
Çok da güzel bir şey. Böyle beyaz şeyini
Çok da güzel. Yani ben narinciyelerin içinde en güzel bunu diyorum.
ben, ben de çok sevdim bu şadok'u. Bu ne zaman geldi bizim ülkemize bu? Var mı on yıl?
Ya çok eskiden bizim çocukluğumuzda da buna benzer bir şey vardı. Yani ona farklı farklı bir isim vardı ama bunlar bunlar da Çin'den geldi.
Bizde ama yeni yeni duyuyoruz. Yani
Yani bunlar da çok değil.
evet, Çin.
Yani bir on beş yirmi senelik bir şey olabilir yani.
Ana vatanı Çin. Arkadaşlar bunu görüyorsunuz. Bu greyfurt kadar daha büyüyor daha doğrusu. Pom pomelo.
Greyfurt'un beşi kadar.
Ne kadar?
En az beş tanesi kadar büyür. Yani Greyfurt'un birisi iki yüz iki yüz elli gram gelir.
beş kadar. Bunu zaten şeyinde meyvesi zamanı inşallah geldiğinde bakarız.
Bir, bir buçuk kilo gelir.
Bunlar e, renk kırmızı, içi kırmızı.
İçi kırmızı olanlar.
Bu içi kırmızı olan arkadaşlar. Bir de beyaz var. Bu ikisi de mi?
İkisi de kırmızı.
İçi.
Beyaz almadık. Beyazı pek tavsiye etmiyorlar.
İçi neden İzzet abi onu?
Ya bilemiyorum. Yani kırmızılar renklerin daha çok hastalıklara iyi geldiğini herhalde söylüyorlar ya, kırmızı renklerin.
Hmm.
Yani millete bir de görseli iyi geliyor.
Evet bu verimi de iyi bunun.
Verimleri iyi.
Hı hı.
Ee, aşağı yukarı yetmiş seksen meyve olabiliyor birisinde.
Evet.
Ee, İstanbul'da tanesi otuz lira. Biz kilogramını on beş liradan veriyoruz. Bizden cazip geliyor. Bizden sipariş veriyor adamlar.
Sizden çünkü ben biz e, ben daha önce sipariş vermiştim ben elli lira civarındaydı. Zaten bu tür şeyler ya elli ya yetmiş oluyor İzzet abi. <laughs> Yani genelde.
Evet yani yani kilogramını on beş liraya verdik biz.
Siz de on beş liraya mı verdiniz geçen yıl? Kiloyla sattın on beş liraya.
Evet. Yani meyvenin birisi yirmiye de gelmiş olabilir. on liraya da gelmiş olabilir.
Ha yirmiye de on beş liraya.
ona gelmiş olabilir.
Arkadaşlar bu şadok dediğimiz pomelo. Bunun içi kırmızı. Bakabilirsiniz. Şöyle göstereyim yakından.
Şu, yani bu
Dışı da bunun hafiften böyle İzzet abi şey dokununca
ya, ya bildiğimiz narinciye türü ama e, Greyfurt'tan daha susuz olduğu için ben daha çok tercih ediyorum.
narenciye türü. Hı hı. Şöyle bir daha gösterelim. Meşhur pomelo.
Orijinal liçi bu işte.
Orijinal liçi.
Daldan üretim liçi bu. Bundan e, iki tane ekmiştim. Birisi kurudu. İşte bu, bakın bundan yenise de meyveyi alırız.
Yeni sene.
Evet, yenise meyve alırız. Artık bu dallar meyve dalları.
Liçi. Meşhur liçi arkadaşlar. Şu, şu.
Bundan daldan çoğaltacağız.
Bunu çoğaltıp aslında bol bol ekmemiz lazım bu.
Bunu, bunu bol bol bunu gayet kendim beş altı tane başka yerden daldan sipariş verdim.
Hı hı.
Çoğaltacağım evin yanına, buraya en az bir on sekiz ona çıkaracağım. Yani çünkü bunu çok talep var, çok soran var.
İnşallah. Liçiyi çünkü ben de yedim, çok güzel. Çok çok güzel bir şey.
Ama orijinal olmayınca da insanlara bir sebep olmayalım diye orijinalini bekliyoruz.
Böyle.
Hemen geçelim çilek guava.
Çilek guava.
Az önce e, guavalar çeşitlerinden bahsetmiştik.
Arkadaşlar şimdi guavayı tanıtıyoruz. Üç çeşit.
Şimdi
Biz, biz